Bugünün dünyasında her an milyonlarca veri üretilmekte. Bu verileri anlamlandırmak ve hayatımızı kolaylaştırmak içinse sürekli değişen çözümler mevcut. Çevremizdeki akıllı cihazlar bizim yerimize işlemlerimizi gerçekleştiriyor. Firmalar platformlardaki kullanıcı davranışlarından yola çıkarak kişiye özel içerik üretiyor. Gündelik hayatımızdaki birçok işlemimizi mobil olarak anında gerçekleştirebiliyoruz. Peki bu dünyayla ekranlarınızın arasında nasıl bağ kurabilirsiniz? Dijital ekranları hayatlarımızın bir parçası haline getirme amacıyla çıktığımız bu yolda ekranlarınızı özgürce istediğiniz şekilde tasarlayabildiğiniz, her an her yerden mobil olarak yönetebildiğiniz, iş yerlerinizde anlık durum ve süreç takibi yaparak verimliliği arttırabildiğiniz, koşullara bağlı yüzlerce senaryoya göre içerik gösterebilen akıllı platformlara dönüştürüyoruz. on yılı aşkın tecrübemizle beraber kurumların dijital dönüşüm yolculuğunda sizi rakiplerinizden bir adım ileriye taşıyarak fark yaratmanızı sağlayan ulusal ve uluslararası ödül sahibi Pixage ile siz de ekran ve içerik yönetiminin en akıllı haliyle tanışmaya hazır mısınız?